Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun adı Brawl Stars, anlayacağınız üzere Brawl Stars boyama. Sizin boyamanız bitti, bitmedi mi diyorsunuzdur siz şu an.
Tanuki Sprout.
Toni Kroos amca Sprite. Şaka yaptı tabii ki Tony ki. Bu sefer benim o küçük kırmızım yok yanımda.
Ya artık arkadaş
Mega'ya geçtim. Yani level atladım.
Artık boya setiyle yapacağız.
Evet.
Daha güzel oluyor diye renkler.
Arkadaşlar bunların renkleri daha benziyor böyle.
Mesela tam yetiyor.
Bakın Sprout'un rengi şu an. Ben biraz başladım.
Tam.
Bunu kalp kırmızı olacağını düşündüğüm için biraz kırmızı boyadım. Ama kötü oldu o yüzden biraz.
Ne? Yani hayatında hiç kırmızı yaprak gördün mü?
Bu kalp değil mi? Yaprakmış.
Şu kalp. Arkadaşlar şu kalp.
Arkadaşlar ben bunu kalp sandım.
Üstünde kalp işareti var.
Kalp sandım.
Ne alaka? Bari siyah boy.
O yüzden boyamak istedim bir de ben. Kalp var diye üstünde böyle.
Zaten kalp Zaten kalp şeklinde.
Tatlış bir şey. Zaten kalp şeklinde.
Ya bölüm 4 bu arkadaşlar.
Çünkü bir tane daha var ama onu daha yüklemedik.
Bunu da yüklemeyeceğiz aslında.
Bunu yarın yükleyeceğiz. Yani siz 5-6 Şubat gibi izleyeceksiniz.
6 Şubat'ta.
Cuma günü.
Hı hı.
Şimdi ben siyah lazım bana.
Arkadaşlar diğer boyasın.
Hayır, şu kısmı da boyayayım.
Sonra araya geçeceğiz.
Her kafaya boyandı mı araya geçer. Bizim evin kuralı bu.
Evet. Bizim evin düzeni yerini bozar olmazsa.
Yani. Ya bir şey dur.
Sen de
Siyahla işim dur dur. Birazdan şu kalbin üstündeki siyah kısımları da boyayayım.
O siyah değil.
Görmüyor musun?
Bakın.
Siyah. Bak.
Ben yanlış görmüşüm arkadaşlar.
Bu arada burada kalp var, orada elmas var. Gördün mü? Fark ettin mi?
Nasıl?
Bak şurada elmas var, görüyor musun? Kafasında kalp gibi bir şey yok.
Hı?
Ben de öyle boyuyorum.
Yok kalp.
Kalbi şöyle çizgili boyamış.
Aynı.
Şöyle boyamış. Ben de o yüzden böyle boyuyorum.
Ha.
Küçük bir araya.
Hayır dur dur dur.
Aa, Oraya bir tık daha aç koysan.
Şuralarını boyamadım.
Ne?
Aynı renk.
Oraya ne? Yok boyadım, tek şu kısmını boyamadım.
Onu daha çok bastırarak boyaman lazım.
Bak görüyor musun? Daha bastırıyorum. Bak şuna göre.
Ya ne yapıyorsun? 10 metre ters çevirdin.
<laughs> Sınıf arkadaşlarıma selamlar.
Şimdi araya
Girmek üzere bye bye.
elini şaplat.
He?
Şaplat eline. Arkadaşlar orta ara bir sonra geri yanınızdayız.
Küçük bir aradan sonra.
Ara. Orta bir aracım.
Hayır hayır, onlar küçük bir ara. Hemen geçiyorlar ya.
Aha, küçük. Bize göre ama orta.
Bize göre maşallah 5 dakika. Kamera arkası ki. Gövdesi de bitti o sırada bu arada.
Arkadaşlar bu mu daha çok benziyor? Bu mu daha çok?
Benimki benziyor şu an. Ama Ercan sosun içine batırdı.
Oo. Senin bat. Ama güzel gidiyor.
Kim bak?
Ben oradan senin puanını kırmayacağım.
O ben maviye benziyor çünkü uzaktan.
Ben niye o zaman şey geliyor?
Ben maviye benzettim onu böyle. Gümüş rengine böyle benzettim. Biraz bastırmadan boyayacaktım. Bir an kendimi bastırırken buldum.
Ben tesisat yaptırdım. Güzel geldi.
Kendini kaptırdı. <laughs>
Ha, ha.
Bu da benim Max kırmızı sığmadı oraya.
Hani kırmızı yoktu? He, ter rengi.
Ten rengi yok dedim mi? Kırmızı yok mu dedim. Arkadaşlar kırmızı yok mu dedim.
Hayır, demedim.
Doğru, ben videoda demedim. Doğru ben alayım. Doğru ben. Burayı hangi renge boyayacağım?
Hangi?
Şurayı. Bir tık daha koyu lazım.
Bak burayı açık yeşil.
Burayı yeşil.
Yani bak şuna boyayacaksın. Hah.
Şurayı şuna boyayacağım.
Evet, o yıllarını ona boyayacaksın. Diğer taraflarını da normal yeşile boyayacaksın.
Oo, Ercan Bey'den güzel öğütler.
Kameralık zor iş arkadaşlar.
Her videoda ben kameraman yapıyordum da siliyorduk hepsini. Elim kolum yüzüm çizildi.
Şimdi Zülal'in kolunu boyayınca zaten bitiyor direkt.
Gayet güzel gidiyorum bence.
Tek tekerleği kalıyor.
Tek tekerleği kalıyor zaten. Onda da araya girmeyiz.
Tekerlek bile şey değil mi ya?
Gerçekçi böyle.
Hayır ya, yeşil.
He ya.
Ya çevirme çevirme.
365 derece diyebilirim. 300.
Çevirim.
Bana çok şu yeşil çok lazım.
Ha?
Şu yeşil bana çok lazım.
Hı hı. Çevirim. <laughs> Hadi ya.
Çevirem çevirem çevirem.
Bunun her yeri bu kostüm bende var.
Yemyeşil. Ağaca benziyor. Ağaca benziyor zaten.
Zaten şurada bir tane tilki var.
He?
Tilki var.
Aynen. Orada tilki var.
O kostüm bende var çünkü.
Evet, Ercan'da var.
25.000 kupalık 86 karakterli. Onu
Arkadaşlar şanslı günde 6 tane karakter çıkardım Ercan.
hı hı.
Glover'da bile oldu.
Glowbird. Ama onu kredilerle açtım.
Aynen. Ama Mr. P falan ben çıkardım.
Çak.
Mr. P, Fang, Raf.
Köpek.
Kaze'yi de çıkardın ya o gün aldı.
Hani aldığın krediyle. Elazığ'dayken aldın, o zaman gene şanslı gün.
Hayır, hayır.
Şanslı günden bir gün önceki.
Hayır. Ocağın kaçın? Ocağın
Bilmem kaçındaydı.
Ocağın 29'unda başlamıştı.
He tamam, Elazığ'a daha yeni gelmişken aldım. Elazığ'da neredeyse bayağı karakter.
Elazığ'da ondan önce.
Elazığ'da sana 6 tane karakter falan aldık. Aldık ya da çıkardık.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi zaten puanlatacağız size ve zaten bitiyor.
Hızlıca boya da.
Hızlıca boyuyorum. O yüzden taşırdım diye şey yapma.
Yok, kırmayacağım.
Puanımı kırma.
Bence ben buna 10'da 10 veririm.
Yemin et.
Vallahi 10'da 10 veririm abi.
Bence %100 benzedi.
Allah!
Çünkü acaba niye? Bu boyalardan dolayı.
Şimdi Zülal göster bize.
Yeşili biraz bitirmiş olabilirim. O yüzden sana yeşil boya lazım.
Göster. Yine açarım ucunu.
Arkadaşlar benimki bu. Şimdi ikisini yan yana koyacağız. Şunu şöyle koyayım. <laughs> Bunu da böyle koyayım. Hangisi daha benzemiş? Bana kaç puan veriyorsun? 10 üzerinden.
10.
Helal olsun. Bir alkış alalım.
Şimdi videoyu 3.
Şimdi ikinci yarıda görüşürüz.
İkinci yarıda merhabalar.
Ercan neyi boyuyorsun? Duyamıyorum ha.
Ali.
Evet, resmini gösterelim. Şifre. Evet, Oli'miz bu şekilde. Ercan'ın da Oli'si bu şekilde. Bakalım ne kadar benzetecek.
Çuvan.
%100 benzetti. Bence bu açık yeşil değil. Sanki. Değişik bir yeşili var.
Turkuaz.
Turkuaz yeşilimsi. Şimdi ben yerimi alayım. Araya girelim.
Görüşürüz.
Aradan sonra gör. Küçük bir aradan sonra devam ediyoruz arkadaşlar.
Ha, evet.
Kameraman ayakta duruyor. Boyayan boyuyor vallahi. Siz gölgemi görüyorsunuz zaten ayakta olduğumu hafif hafif böyle.
Ne? Evet ama pembe.
Acaba 365 derece döndürüyorum.
Ha, tam döndürmem.
Dikkat et. Ercan'ınki benziyor. Tek kafasındaki yeşil benzemedi, o da olur öyle şeyler.
Kırma onu.
Ondan puan kırmayacağım.
Turkuaz yok çünkü bizde.
Bizde olsaydı kırardım. Rengini tutturamasaydı ama yok. O yüzden kırmayacağım oradan puanı.
Turkuaz mı çünkü? Çünkü turkuaz.
Güzel boyamaya da puan vereceğim. Bak benimki böyle bastıra bastıra böyle güzel olmuş.
Ben hiç boşluksuz boyarım.
Arkadaşlar bu arada ben size şunu da boyuyoruz. Ve Sprite'ım orada duruyor. Bu arada masayı sizin için boşalttık yani.
Yoksa boşaltmayacaktık.
Kötü durmasın diye. Yoksa biz maşallah şuralarda kitap dolu.
Çok iyi gidiyor.
Yeni kameraman öne. <laughs> Arkadaşlar karakter bu.
İyi gidiyor muyum?
Durun şimdi size bir şey soru soracağım.
Ya nedir? Ha?
Karakter bu.
Dur dur.
Ercan boyadığı boyama da bu. Sizce benzemiş mi?
Bence benziyor.
Bence yavaştan benziyor. Tek yeşil tutmamış o kadar.
Ondan da kırma.
Ondan da puanlarını kırmayacağım.
Sen bana güzel yaparsan kaç vereceğim?
10. Ve biz şu an 2-1 ilerliyoruz. Geçen videoda berabere kaldık. Tabi siz onu yüklemedik.
Ama onu yüklemeyeceğiz. Ama yükleyeceğiz birazdan.
Yükleriz bir ara. Ya bunu yükleyeceğiz ya onu yükleyeceğiz arkadaşlar.
Hayır, hayır. Bu bölüm 4 ya.
Evet.
Ama diğeri bölüm 3.
Arkadaşlar son kaç tane boyamamız kalmış?
Zaten biterse de çekeriz farklı.
Arada sayacağım. Aynen. Öyle. Ben bir dahaki karakterlerimi seçtim zaten.
Ne?
Cici çıkartacağım ben.
Cici, Charlie, Chuck, Mr.
Chuck da çıkaracağım.
P.
Aynen onları çıkaracağım ben. Amber'ı falan da çıkaracağım böyle.
Olmayan, Amber olmayan.
Ama ben her bence hepsi kostümsüz çıkarak.
Evet, kostümlü olunca çok sürüyor.
Çok zor sürüyor değil mi? Boyama videolarımız uzuyor. Sence ne düşünüyorsun? Durdurarak yapıyoruz ama gene de olsun.
Hı. Ben hiç bas yok.
Söyleyeceğim bir söz var mı? Şu an senin boyamanı çekmiyorum.
Ben tamam, boyamayı çek.
Seni çekiyorum. Tamam çekiyorum.
Boyamayı çekiyorsun.
Boyamayı çekiyorum. Hadi boya ya.
<laughs>
Ne kadar vur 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 vur.
Ama ben çok iyi boyuyorum değil mi?
Ercan kafasını boyadıktan sonra araya girelim. Bir gövdesini bitirsin şu üstünü.
Hı hı.
Bir bitiremedi ki.
Bence bir yarıya girelim.
Biz bir küçük bir aradan sonra devam edeceğiz. 5 dakika falan sonra. Ama siz bir tek saniyede. Ne söylüyorsun? Görüşmek üzere.
Mesela ben 11 alacağımı düşünüyorum.
He, ekstra bir puan. He, hadi bakalım o zaman.
Hı.
Hayırlısı. O zaman bay bay.
Tamam.
Ercan sen boyamana devam edeceksin. Bay bay.
Bye.
Bir aradan dur öyle değil arkadaşlar.
Çek bir sonra.
Küçük bir aradan sonra devam ediyoruz. Bende de ayrı bir yetenek var ha.
Oo!
<laughs> Yarın ne var?
Yatallah. Ne?
Yarın ne var?
Ne var?
Yani cumartesi ne var?
Ne var? Al.
Arkadaşlar kusura bakmayın orada.
Ben.
Çok bağırmıyordu o yüzden küçük bir aradan sonra annem sonra bitirdik sanıyor.
Hı.
Küçük.
Arkadaşlar ben tam ama arkadaşlar Şahin Bey'in verdikleri çok iyi değil mi ya? Tam tutuyor renk.
Kaliteli vermiş. GG8. Şimdi bismillah diyoruz. Ve oturuyoruz ayağımızı çekmeden. Aa.
Cimon Galat.
Galatasaray. Aa.
Düşüyor.
Aha, oturdum.
A A A A G G O L. Ben şarkı yaptım bunu.
Oliver Kahn.
G G O O L L L L G G A H.
Böyle bir şarkı olmadığına emin misin?
Yok ama ben uydurdum.
Valla.
Hı.
GG8 onu da mı sen öğrendin?
Hı hı.
Oo, Ercan yeni şarkı çıkarmış. Tekrar söyle.
Oh yeah, G G A H. Oli.
Kafasını gördünüz mü arkadaşlar? Kafasının oynatmasını. O yüzden yakın çektim böyle X'e.
X mi?
Bak şu an seni çekiyorum, boyaman değil.
Ya hadi çek boyamamı. Zaten bura boş.
Tamam, geç o zaman. Bura boş olduğu için puan kıracağım.
Ne alaka?
<laughs> Şurası çok kötü boyamışsın, o yüzden puan kıracağım bu arada.
Boyamanın kendisi. Ne?
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Ya neresi kötü boyadım?
Ben sana sıkı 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 inanma.
İnanmam abi.
İnandım bile.
İnanma sakın. Şüpheli.
Halay çekecektim az kalsın. Bak kafam. Ayağım.
Ya ne yapıyorsun?